Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çekilişi artık sonlandırmaya karar verdim. Ee, şimdi buradaki çekilişe katılan arkadaşlarımız bunlar. Ve çekilişi, çekilişin e, o introsunu da size tekrardan göstereyim arkadaşlar. Ee, intromuz buydu arkadaşlar. Arkadaşlar videoda, o videoda e, intronun sesi gelmeyebiliyor, onun için özür dilerim. Ee, şimdi çekilişimize e, vakit kaydet, kay-, kaybetmeden başlayalım. Ee, bir arkadaşımın kı-, bir, iki, çok, e, şu arkadaşlarımız katılmış. Ee, şimdi kuraya başlatıyorum arkadaşlar. Kazanacak kişi iki kişiydi. Blok Gamer ki Ege Özmen diye bir arkadaşımız kazanmış arkadaşlar. Ee, onlara hayırlı olsun diyorum. Bu da bir video bitti, bitiyorum. Arkadaşlar özellikle söyleyeyim. Ben sürekli çekiliş, e, çekiliş yapacağım. Bunun için üzülmeyin. Ee, evet arkadaşlar, bir dakika bölümünde görüşmek üzere. Ee, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.